Bugün sizlere tam ölçülü, pamuk gibi yumuşacık bir trileçe tarifi vereceğim. Önce yumurtamızı ve şekerimizi güzelce çırpıyoruz köpük köpük olana kadar. Unumuzu muhakkak elemeyi unutmayalım ki kekimiz yumuşacık olsun. Diğer malzemelerimizi ekledikten sonra çırpma işlemine devam etmiyoruz. Sadece spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Spatula ile nazikçe içten dışa doğru karıştırdıktan sonra yağlanmış orta boy dikdörtgen borcama döküyoruz. Üzerine düzledikten sonra fırınımıza veriyoruz. 170 derece 30-35 dakika kızarana kadar kekimizi pişiriyoruz. Daha sonra karamel sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz. Şekerleri kısık ateşte eriyene kadar hiç karıştırmadan ocakta bırakıyoruz. Şekerlerimizin rengi değiştikten sonra tereyağımızı ve kremamızı ekliyoruz. Hazır olan karamelimizi ılımaya bırakıyoruz. Bu sırada sütlü sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Sütü, kremayı ve şekeri güzelce köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Fırından çıkarıp ılıyan kekimizi çatal yardımıyla delikler açtıktan sonra sütlü sosumuzu güzelce ıslıyoruz. Üzerine krem şantiyle kaplıyoruz ve en son karamel sosuyla trileçemizi tamamlıyoruz.